Bakara suresinin iki yüz altmış birinci ayetini okuyoruz. <clears throat> kırk üçüncü sayfa. Meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâh. Mallarını Allah yolunda infak edenlerin örneği, mallarını Allah yolunda harcayanların örneği, kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile. Yedi başak bitirmiş bir buğday tanesine benzer. Fi kulli sumbuletin mi'etu habbe. Her başağında yüz buğday tanesi var. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Allahü Teala gereken gayreti gösterenler için yapacağı iyiliği kat kat artırır. Yani yedi yüzün katları olur. Vallahu vasi'un alim. Allahü Teala'nın imkanları geniştir ve her şeyi bilir. Şimdi burada öncelikle Allah yolunda yapılan harcamaların büyük sevap kazandırdığı anlaşılır. Yani bir konunun uzmanı olan kişiler bu ayet-i kerimeyi okurlar. Onlar kendilerine göre bir mana anlarlar. Bir de uzmanı olmayanlar okur, kendilerine göre bir mana çıkarırlar. Allah yolunda bir iyilik yaptığınız zaman bire yedi yüz. bire yedi yüz. Yani toprağa atılmış bir buğday tanesi gibi o buğday yedi başak bitiriyor. Her başakta yüz tane var. bire yedi yüzde kalmaz. Allahü Teala gereken gayreti gösterenler için bunun katlarını verir. Artık üst sınırı belli olmaz. Peki nasıl oluyor bu derseniz Cenab-ı Hak vasi'dir ve, ve alimdir. Allahü Teala bilir. Cenab-ı Hakk'ın imkanları geniştir.
Kur'an-ı Kerim'de zekatla sadakalar arasında bir benzetme yapılır. Ama sadaka derken sizin fakir fukaraya verdiğiniz üç beş kuruş yardımı düşünmeyin. Sadaka demek kişinin samimiyet testinden başarıyla geçmesi demektir. Yani sadık kelimesi var dilimizde, değil mi? Ne demek? Özü sözü doğru demektir, değil mi? Bu kişi sadıktır dediğiniz zaman özü sözü doğrudur demek olur. Yeryüzünde kime sorsanız, Müslüman kafir ayrımı yapmaksızın kime sorsanız, Allah'ı mı çok seviyorsun yoksa malını mı? Der ki ya malla Allah karşılaştırır mı? Tabii ki Allah'ı daha çok seviyorum der. Peki öyleyse Allah rızası için şu malını şuraya ver dediğin zaman e, ama bana lazım demeye başlar. Şimdi tabii siz emrettiğiniz için değil, Allah emrettiği için o yardımı yaptığı zaman sadık olmuş olur. Gerçekten Allah'ı malından çok sevdiğini göstermiş olur. Onun için verdiği şeyin adı da sadaka olur. Yani yapılan harcamalar, hayra yapılan harcamalar, iyilik için yapılan harcamalar. Allahü Teala Bakara suresinin iki yüz yetmiş altıncı ayetinde diyor ki: Estağfirullah yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizli işlemleri daraltır, sadakaları artırır. Şimdi riba kelimesinin anlamı gelişmek, artırmak manasınadır. Şimdi biliyorsunuz <clears throat> piyasada işte kredi, kredili ekonomik sistemlerde kalkınmanın aracı olarak kredi kabul edilir. Halbuki Allahü Teala kredinin krizlere yol açacağını, ekonomiyi daraltacağını bildiriyor. Yemhakullahu riba, Allah faizli işlemleri daraltır. Ve yurbis sadakat, ama hani ribadan beklenen gelişmeyi sadakalarla yapar. Sadakaları geliştirir. Yani şöyle söyleyelim, insanlar Parasını niye faize verir? Gelir elde etmek için değil mi? İşte Allahü Teala diyor ki gelir elde etmek istiyorsan sadaka ver. Halbuki bu çok ters bir şey. Ben yüz lira veriyorum, yüz on lira almak için bu darlığa sebep oluyor. yüz lira veriyorum, karşılığında hiçbir şey almıyorum. Bu ekonominin gelişmesini sağlıyor. Bu nasıl olur? Yine Cenab-ı Hak bir ayeti kerimede Nahl suresinde miydi? Ve ma ateytum min riben, yoksa Rum suresi kırk altı idi galiba değil mi? otuz dokuz. Rum suresi otuz dokuzuncu ayette, yani otuzuncu sure otuz dokuzuncu ayette diyor ki he? dört yüz yedinci sayfa. Ve ma ateytum min riben liyerbuve fi envalin nas. İnsanların malları içinde artsın diye faize verdiğiniz şey felâ yerbu indallah, Allah katında artmaz. Yani Cenab-ı Hak onu artış saymaz. Ve ma ateytum min zekatin turidune vechallah. Allah'ın rızasını isteyerek verdiğiniz zekata gelince fe ulaike humul mud'ifun, gelirlerini kat kat artıranlar onlardır. Şimdi bu büyük bir ekonomik kanunudur. Biliyorsunuz sosyal kanunları Cenab-ı Hak koyar. Her türlü kanunu Allahü Teala koyar. Tabiattaki bütün kanunları Allahü Teala dini de fıtrat olarak tanımlamış. Yani varlıklarda geçerli olan kanun ve kurallar diye tanımlamış dini. Az önce okuduğumuz ayet, e, surenin otuzuncu ayetinde, yani Rum suresinin otuzuncu ayetinde diyor ki فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَن۪يفًا fıtratallah. Yüzünü dosdoğru bu dine, Allah'ın fıtratına çevir diyor. Yani Allah'ın tabiatta yarattığı, insanlarda yarattığı, varlıklar aleminde yarattığı kanun ve kurallar bütününün adı dindir. Dolayısıyla Allah'ın bu kitapta ortaya koyduğu kanun ve kurallar, tabiat kitabında ortaya konmuş olan kanun ve kuralların yazılı şeklidir. Birisi Allah'ın yarattığı ayettir, birisi indirdiği ayettir. Dolayısıyla herkes Allah'ın ayetlerini okur. Eğer ciddi bir araştırma yapılırsa bu ayetlerin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkar. Şimdi tekrar Bakara suresinin iki yüz altmış birinci ayetine gelelim. Orada Allahü Teala diyor ki: "Meselul lezine yunfikune emvalehum fi sebilillah." Mallarını Allah yolunda infak edenlerin örneği kemetheli habbetin enbetet seb'a senabile, yedi başak bitiren Bir buğdayın örneği gibidir. Fi kulli sumbiletin mi'etu habbe, her bir başakta yüz buğday tanesi var ki bire yedi yüz eder. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Allahü Teala gereken gayreti gösterenlerin şeyini, gelirini kat kat artırır.